Tek, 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 teke. Hey hey, deniz yosunsuz olmaz, deniz yosunsuz olmaz, güzel kusursuz olmaz, güzel kusursuz olmaz, güzel kusursuz olmaz. Dal dal, tek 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 tek, dal dal. Hey hey, Faroz'dan gör sotkayı, Faroz'dan gör sotkayı, gel oynay oynayı, gel oynay oynayı, gel oynay.
Akçaabat'ımızı gezerken burada AKP milletvekili adayı Aydın Bıyıklıoğlu. Evet efendim, milletvekili olarak seçildiğiniz takdirde neler yapacaksınız? Ya hedefleriniz neler? Bunları bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii şimdi bizim siyasete girmemizin belli bir amacı var. Yani büyük ölçekte ülkemizin problemlerinin çözümüne katkıda bulunmak. 8,5 yıldır ülkeyi yöneten, ekonomimizi 3,5 kat büyüten, insanımızın hayat standardını yükselten, dünyanın parlayan yıldızlarından biri olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ve insanının büyümesi, gelişmesi için biz de bu çalışmalara katkıda bulunmak amacıyla siyasete girmiş olduk. Şimdi tabii bu arada bizim asıl hedeflerimiz arasında Türkiye'yi dünyanın üretim merkezi yapmak, insanımızın işsizlik problemini çözmek, insanımızı huzur ve mutlu yaşanılan bir hayat standardına kavuşturmak. Yani temel amaçlarımızdan birisi budur. İnsanımız her türlü değere layıktır. Ve bugün dünyada Türk insanının prestiji dünya milletleri arasında saygın bir yere yükseldi.
Evet.
Dolayısıyla yani bu değer gittikçe büyüyecektir. Çünkü bize bakan dünyada çok büyük bir coğrafya var. Yani tüm Afrika'yı düşünebilirsiniz. Orta Doğu'yu düşünebilirsiniz. Balkanları, Kafkasları, Orta Asya'yı, ta Endonezya'ya kadar bütün bu coğrafyalardaki bizim ortak değerlerimizin paydası var. Dolayısıyla biz bu coğrafyadaki insanların her türlü derdiyle dertlenmek, insanımızın sıkıntılarını gidermek bizim temel amaçlarımız arasında. Tabii bunun sonucu nedir? Bu insanlarla kucaklaşmak demek, Türkiye'nin büyümesi, güçlenmesi ve insanımızın dünyadaki saygın yerinin artması demektir.
Şimdi biz yurt dışında yaşıyoruz.
Evet.
Yurt dışında yaşadığımız için Türkiye'ye geldiğimiz zaman Türkiye böyle her sene bir 5 yıl ileri gidiyor.
Evet.
Yani bu hızlı Gidiş hattı gerçekten bizleri çok mutlu ediyor ve yurt dışında bizleri de kesinlikle ve kesinlikle hiç yalnız bırakmıyorsunuz AK Parti olarak.
Evet.
Biz bunun görüşlerindeyiz zaten. Her toplantılarda bulunuyoruz orada.
Evet.
Bakanlarımız sık sık geliyor Belçika'ya.
Evet.
Brüksel zaten biliyorsunuz başkent.
Evet.
Avrupa'nın başkenti olarak biliniyor.
Evet.
Ve de orada sizler bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere gerçekten minnet duyuyoruz.
Evet.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Son olarak paylaşmak istediğiniz gurbetçilerimize neler paylaşmak istersiniz?
Şimdi tabii bizim insanımızın gitmiş olduğu bütün coğrafyalar, bizim oralar birer parçamız oluyor. Yani insanımız kendi varlığını devam ettirmek, o toplumlarla kaynaşmak. Çünkü bizim sahip olduğumuz kültür değerleri, insanlığın muhtaç olduğu değerler. Biz eğer o değerleri yaşar, o insanlara gösterirsek bizi daha çok sevecekler. Bakın bizi bilmeyen, tanımayan milletler, mesela Avrupa'da birçok Osmanlı döneminde gidip halen daha o günleri bayram diye kutlayan bölgeler var. Almanya'da var, belki Belçika'da, işte İngiltere'de, İrlanda'da var. Hep bunlar yani bir vefa borcu olarak o zamandan beri insaniyet noktasındaki insanlığa yapılan hizmetlerin bir yansıması bu zamanda. Bu dönemden sonra da gerek Avrupa'da, gerek Amerika'da, gerek Orta Asya'da, gerek Afrika'da bütün yeryüzünde insanlarımız kendilerinin bu coğrafyalardaki göstermiş olduğu toplumsal ilişkiler noktasındaki, ticari ilişkiler noktasındaki saygınlığını gördükçe, tanıdıkça, bildikçe insanımızın dünyadaki değeri layık olduğu yere yükselmiş olacak ve insanlık bizden gerçekten sahip olduğumuz değerler o insanlığın ortak paydası olarak bütün millete sahip olacaktır. Yani insanlık alemi içinden söylüyorum. Çünkü bugün dünyada yani maddi değeriniz yerine gelebilir. Birçok şeylere sahip olabilirsiniz ama yaşamak için yaşama sevincinin olması lazım. Yani varlığın gayesi o yaşama sevincinin bulunmasına bağlıdır. Moral değerler, inanç değerleri, toplumsal kültürel değerler bu insanlığın aslında ortak malıdır. Yani aslında biz nasıl bakıyoruz dünyaya? 72 millete bir göz ile bakmayan halka müderris, profesör olsa hakikatte cahildir diyor. Yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü diyor. Bunun anlamı ne demektir? Yani biz aynı anne babanın çocuklarıyız bu yeryüzünde. Demek ki kucaklaşmamız lazım. Ortak paydalarda birbiriyle birleşerek, eksik yönleri olanlar birbirlerini tamamlayarak huzur ve mutluluk içinde bu dünyada yaşamak lazım. Dünyayı barış ortamı yapmak lazım. Bunun yolu da insanlarla kucaklaşmak ve o insanlarla diyalog kurmak, konuşmak, anlaşmak, ticaret yapmak ve bunun sonunda ne olur? Dostluklar olur. Düşmanlıklar kalkar.
Yeryüzündeki haksızlık, zulüm, adaletsizlik kalkar. Toplumlar huzurlu ve mutlu hale gelirler. Bizim yani dikkat edilirse parti anlamında söylemiyorum ama bu anlayışı Türkiye'ye getiren ve ülkemizi yöneten başarılı bir hükümet var. Yani temel felsefesine baktığınız zaman bütün sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin insanlarını kucaklamak değil, yeryüzünün bütün insanlarını kucaklayacak bir yaklaşım içerisinde. Mesela bakınız bir Libya'daki yaklaşımı insani yaklaşımdır. Asla petrol esas alınmamıştır. Bazı yanlış, bakınız bu yanlışlar giderilip doğru değerler üzerinde hareket ettiğiniz zaman insanlar sizi daha çok sever, daha çok kucaklar. Mesela televizyonlarda da izlemişlerdir insanlarımız. Afrika'ya gidiyorlar. Doktorlarımızın orada getirdiği hizmetler. Bunlar geçmişte nasıldı? Geçmişte Birleşmiş Milletler'in, işte Dünya Sağlık Örgütü gibi çok yüksek paralarla, çok zor şartlarla getirilen hizmet bizim insanımız karşılıksız olarak Türkiye'den ilaçlarını vesaire kendilerini getirip oradaki insanların derdine deva olmaya çalışıyorlar.
Evet.
Tabii bu insanlar bunu unutmaz. Ve dolayısıyla yani bizim milletimizin ruh kökünde, mana kökünde bu esaslar hakim ve insanlık bunlara muhtaç. Ve zannediyorum önümüzdeki yıllar, yani önümüzdeki belki 50 yıl, 100 yıl yani bizim milletimizin yüzyılı olacak. İnsanlığa verecek çok şeyimiz var ve insanlık bizimle bu anlamda gurur duyacak noktaya doğru zaten gidiyor.
Evet efendim, teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, görüyorsunuz şu anda tabii ki burada seçimlerimiz başladı. Hizmetleri de görüyorsunuz. Değer sizde, artık kime oy vereceksiniz onları tabii ki siz bileceksiniz. En iyisi, en iyi hizmeti kim yapıyorsa tabii ki onları siz belirleyeceksiniz ve ona oylarınızı vereceksiniz. Yalnız şunu unutmayın ki vebal altında kalmayın, oyunuzu doğru kişilere verin. İzleyenler, programımız devam ediyor ve köfte yemek için Akçaabat'ta tabii ki biliyorsunuz köfte çok meşhurdur. Tabii ki biz ara sokaklardan birinde şu anda İhlas Köfte Salonu yazıyor. Ve bir gidelim, esnafımızı ziyaret edelim. Buyurun. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Hacı abim, sizi bir tanıyalım şöyle ya, merhaba.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Köfte yapıyorsunuz burada. Ya bizim de karnımız acıktı ya. Şöyle bir köftenizin tadına bakalım.
Böyle.
Çok methettiler sizleri bizlere.
Şöyle buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet sevgili seyirciler. Köftemizin tadına baktık. Biz yedik ama bu lezzeti siz de tatmanızı isteriz. Onun için Akçaabat'a gelin, siz de bu köftenin tadına bakın diyoruz ve programımıza devam ediyoruz.